Bursa'da yaşayan altmış dört yaşındaki Adnan Çelik yaklaşık altı yıldır yakalandığı akciğer hastalığı ile mücadele ediyor. Solunum cihazına bağlı bir şekilde yaşayan Çelik, akciğer organ nakli olabilmek için sıra bekliyor. Emekli öğretmen Adnan Çelik'in tek çocuğu olan Berkant Çelik, babasının hastalığından bahsetti.
Babam bir e, çeşit akciğer rahatsızlığına e, sahip. Yaklaşık bu yıl altıncı yılı. İnter, interstisyel akciğer rahatsızlığı olarak geçiyor. Bunun bir alt türü olarak N S I P adı adlandırılan, sebebi belli olmayan akciğerdeki doku kalınlaşması olarak söyleyebiliriz. E, dünyada sayıca istatistiksel olarak az görülen bir hastalık olduğu için toplumda da bilinirliği bu hastalığın çok az. Bu sebepten dolayı da e, hani buna ait yatırımlar, e, bir bilinç, bir farkındalık durumunda e, çok fazla gelişmiş değil.
Çelik, akciğer organ nakli hakkında bilgi verdi.
Türkiye'de akciğer nakli operasyonları e, ihtiyaca göre çok az sayıda yapılmakta. Bunun birkaç tane sebebi var. En temeli e, organ bağışının yetersiz olması, donör sayısının. Çünkü akciğer naklinde e, canlı donör dediğimiz beyin ölümü henüz gerçekleşmiş hastalarda yapılıyor. Ve bizim de gerek e, dini inancımızdan vesaire gibi bir yanlış yönlendirmeyle organ nakline karşı veya bilinçsizlikten dolayı e, bir isteksizliğimiz, bir sayıca az olma durumu var. Bu nedenden dolayı da genel olarak organ bağışı operasyonları çok az gerçekleşiyor. Organ bağışı için teşvik edilmekle beraber organ bağışını kabul ettiklerinde de yine aynı oradaki kabul e, dokümanına, evrağının üzerinde akciğerini de bağışladığını belirten seçeneği de işaretlemesi gerekiyor. Aksi takdirde akciğer bağışı e, gerçekleşemiyor.
Organ nakil merkezleri hakkında konuşan Çelik, nakil merkezlerinin az olmasına da dikkat çekti.
Organ bağış merkezlerinin e, ilk önce fiziki imkanlarının biraz daha iyileştirilmesi, daha yüksek e, sayıda kapasiteli hastalara hizmet verebilmesi için e, hem maddi hem de e, fiziksel olarak hekimlerin de sayılarının arttırılması gerekiyor. Sadece e, İstanbul'da Kartal Koşuyolu Hastanesi ve e, Ankara Şehir, Şehir Hastanesi'nde yapılıyor bu operasyonlar. E, bunların e, nakil operasyonu gerçekleştirilirken hastaların hastaneye veya nakil merkezine belli bir e, mesafede olması gerekiyor ki çünkü naklin ne zaman gerçekleşeceği belli değil. E, yaklaşık bir buçuk iki saatlik süre içinde o e, hastaneye veya kliniğe yetişebilmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda hastaların da bu bekleme süreci e, içinde e, şöyle bir durumu var. Bu hastalığın sadece ilaçlarla mevcut durumu stabil hale gelebiliyor. Herhangi bir enfeksiyon veya komplikasyonda hastalığın seyri kötüleşip hastanın hayati tehlikesi olabiliyor. Herkesi bilinçlenmeye ve bu konuda organ bağışı yapmaya davet ediyorum. Bugün bizim başımıza gelmeye, gelmediği için bu durumu anlayamayabiliriz. İnsanlar başına gelmedikçe bunun gerekliliğini farkında değiller.